Diğer tarafta karşısına
Vermemiz gerekiyorken siz bize Çok sağ olun.
Az geri gelir misiniz arkadaşlar?
Çok teşekkür ederim.
Az geri gelir misiniz?
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoş bulduk. Dur dur alma, nereye alıyorsun? Beraber bir fotoğraf.
İftara kadar çalıştıracaklar herhalde.
Seyrek.
Her zaman bizlere destek olan, yanımızda olan bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Bugün Taşköprü'deyiz. Ünü Türkiye'nin sınırlarının dışına çıkmış olan sarımsağın dikim ile ilgili bir faaliyetteyiz. Hali hazırda burada hanım kardeşlerim sarımsak dikim işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Biz de onların yapmış oldukları bu işlere hem hayırlı olsun demek için hem de bereketli olsun demek için ürünün buraya geldik.
Sarımsak Türkiye içinde, dünya içinde mutfakların vazgeçilmezi. Ülkemizde 2024 yılı sonu itibariyle 125 bin tonu kuru, 51 bin tonu da yaş olmak üzere sarımsak üretimi gerçekleşti. Bu sarımsak üretiminin %22'si Taşköprü'de gerçekleşti, Kastamonu'da gerçekleşti. Dolayısıyla Türkiye'de bu anlamda sarımsak üretiminde birinci olan ilimiz. Aynı zamanda ülkemiz ekonomisine de yaklaşık 25 milyar liralık bir katkısı söz konusu. Tabii son derece önemli bu ürünün aynı zamanda uluslararası arenada da rağbet görmesi açısından bir takım hususlar, girişimler oldu ve coğrafi işaret aldı. Artık bütün dünyada da, bütün Avrupa başta olmak üzere mutfakları ünlü ülkelerde de sarımsağın bu coğrafi işaretiyle birlikte kullanımı daha da artmış durumda. Bilinirliliği artmış durumda. Ben bu çok özel topraklarda yaklaşık kişi başına 1,1 kilogram tüketildiğini de varsayarsak Türkiye'de önemli olan bu gıda ürününün hem Taşköprü için hem ülkemiz için hem de bu işi yapanlar için hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum.